Tarih ironilerle doludur. Ekibimiz bana bir takım tepki vereceğim bir şeyler bulmuş. Benden aşkolog performansı bekliyorlar. İnşallah. Bilmiyorum ya. Başlayalım yani. Kızlar, senden çok hoşlanıyorum ama ilişkiye hazır değilim. Seni mutlu edeceğime inansam denerdim ama ben seni üzerim. Ne demek? Tercüme eder misiniz? Bana sormuyor. <laughs> Ha.
Ya aşkologsun abi, anlat bize, biz bilmiyoruz.
Ya bu şu demek, tamam mı? Yani ben senden hoşlanıyor gibiyim ama aklımda başka kimseler var. O yüzden sen bir iki yıl kadar bekle. Biraz sürün. Ondan sonra sen zaten salaksın. Beklersin. <laughs> Ben o esnada birkaç tane çocukla takılayım. Ya da bilmiyorum, belki asıl aklımdaki kişi olumlu dönüş yaparsa seni başka bir şekilde postalarım. O yüzden ben seni sonunda üzmektense başta üzmeyi tercih ediyorum diyen böyle toksik bir dürüstlüğü var bunun. Yani. <laughs> Diğerine geçiyorum. <laughs> Bir taraf selam yazmış. Diğeri de <laughs> yazma bana cino kılık evladı diye. <laughs> Yani bir insanı dış görünüşten nasıl bu kadar absürt ve fantastik bullyleyebilirsiniz? Onun örneği. Bu gerçekten sonunda insanların size yazmamasını sağlayacak bir yöntem. Yani hatta bununla paranormal varlıklara bile kafa tutabileceğinizi düşünüyorum. Yani kapı kapandı, görünme bana cino kılık evladı dersen <laughs> hayaletin kalbi kırılır ve gider yani, evi terk eder. <laughs> Beni genellikle şeye benzetiyorlar, o da çok kalp kırıcı. Kurtlar Vadisi'ndeki Güllü'ye. <laughs> Birinin benden sonra başkasına hayatını alması değil de eski sevgilisiyle barışması daha çok üzüyor sanki. Ona olan hisleri hiç bitmemiş de ben arada kaynamışım gibi. Bunlar yaşanabiliyor. <laughs>
<laughs>
Nitekim yaşandı.
Bunlar oluyor. Yani bu dünya çok acımasız bir dünya. <laughs> Çok dertli bir şey ama bu ya. İnsanlar zaten birbirini arada kaynatırlar bu arada. Yani bütün bir bu zincirleme reaksiyonun totaline baktığında sen başka birisi için arada kaynarken seni arada kaynattığı kişi de bir başkası için arada kaynamış olur bir noktadan sonra gibi tuhaf bir denklem.
Peki o bir başkasına ne oluyor?
<laughs> İşte 8 milyar insan var dünyada. Herkes bir arada birini kaynatıyor yani.
Ulan kaydırma olmuş, baştan söylesenize.
<laughs> Biri zinciri kırıp <laughs> geriye dönse geri kalan herkes domino taşı gibi tık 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 olması gereken yere yerleşecek de. Biri diyor ki şu 6 erkekten uzak durun. Gamma K. Bu ne? <laughs> Gamma K ne? <laughs>
Açıklama yazıyor.
Bu şey mi? Hulk'a dönüşmüş fazla gamma ışımı almaktan. Gamma şeymiş, sürekli oyun oynayan, PC başından kalkmayan. Demek ki ekrandan aldığı radyasyonla alakalı bir şey o gamma <laughs> Değil ama <laughs> sürekli oyun oynayan, PC başından kalkmayan, uzak durun.
Ha. Hala halka dönüşebilir bence.
Zaten çok fazla oyun oynuyorsa başka hiçbir yaramıyordur. Yani <laughs> bunu hayatımın belli bir evresinde, yani yaklaşık olarak 10 ila 14 yaş aralığındaki evresinde günde 17 saat oyun oynayarak bilgisayar başında geçirmiş biri olarak söylüyorum. Başka hiçbir yaramadım hayatımın <laughs> döneminde. Ve bunu 20'li yaşlarında hala sürdüren biri varsa 10 ila 14 yaşının arasından çıkamamış demektir. Hala hiçbir yaramıyordur. Ben şu anda da bir boka yaradığımı iddia etmiyorum bu arada. Ama
Nasıl etmiyorsun? Bizim aşk sırlarımızı şey yapıyorsun ondan.
işte arada bir böyle şeyler oluyor. <laughs> Onun dışında ben hep oturup böyle <laughs> Aristo gibi <laughs> düşünüyorum. <laughs> Çakalke varmış. <laughs> Flörtöz çapkın maymun iştahlı.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Bir çakal kedi seyrettim. <laughs>
Yani uzak durun tabii ki de. Ama bundan savunma yöntemlerini bilmiyorum. Bundan nasıl korunulur bilmiyorum. Belki uçan tekme, belki... <laughs>
Bunlar şey işte, Wattpad'in bad boyları.
Değil mi?
Kaçamıyorsunuz benimle tacizci lafı.
<laughs> Bunlardan kaçamıyorsun değil ki. Burada ya Wattpad Bad Boy parantezi içerisinde şöyle bir problem var. Bu eleman kendisi yolunda yürüyor olsa bile o salak kız onun peşinden gidiyor. <laughs> Yani önce kız herifi taciz ediyor.
Bu arada inceyi fark ettiniz mi?
Onun
Bad Boy'un yürüyüşüyle salak kızın <laughs> yürüyüşü de mi farklıydı? <laughs>
Asude sağ olsun uzmanı olduk bu işlerin. Kettake. Bu ne ya? <laughs>
Kürt muhalefeti.
Şey bu değil mi? Yani Japonya'da bir kılıç ustası. Kettake Kanzuri Ishimogo falan. <laughs> Hattori Hanzo kullanıyor. Kettake şeymiş. Duygularını açıkça ifade etmeyen, pasif agresif davranan. Bunda ilişkiyi geçtim. Gündelik hayatınızda dahi bundan uzak durmanız lazım. Sırtlake, ghostlayan.
Ghostlayan.
Evet.
O ne oluyor?
Ya ben bunun tanımını tam bilmiyorum da galiba şey bu değil mi? Hani böyle işte mıç mıç böyle bir ilişki esnasında bir anda ortadan kayboluyor eleman.
Aynen.
Evet, yani bunlardan uzak durun. Bunlardan sosyal ilişkilerinizde de uzak durun. Çünkü insanlar olarak sosyal hayvanlarız. Hani bunlar muhtemelen son birkaç yılda ortaya çıkmış davranış biçimleri. Bilmiyorum, üzerine yazılmış bir makale falan var mı?
Freud.
Cino kılıklı lafını bunlara söylüyorsun işte. Sonra cevap <laughs> yazdığı zaman.
<laughs> Git kılıklı, Cino kılıklı evlat.
Kılıklı Cino'ya evladı.
Olur gibi.
Bunlara farklı.
<laughs> Cino şey dedi. Ben ne alaka? <laughs> Ben televizyon seyrediyorum. <laughs> Çake varmış. Sürekli karı kız takipleyen. <laughs> Şöyle bir sorun var burada. Ben sosyal medya özürlüsüyüm. Yani bundan 20 yıl önce takip et dediğim kişi de hala duruyor. Yani niye duruyor ben de bilmiyorum.
O da
Tanımıyorum. O da tanımıyor beni. <laughs> Ya da hayatın belli bir döneminde tanışmışız. Belli bir muhabbetimiz olmuş ve sonrasında bir daha ghostlamışız birbirimizi karşılıklı olarak. Yani <laughs> şöyle oluyor karşılıklı ghostlama. Şimdi tek taraflı olduğunda biri puf diye yok oluyor ya. İki taraflı olduğunda şey, biri günaydın yazıyor. Diğeri 2 gün sonra günaydın'a karşılık veriyor. Aynı günün akşamı ne haber oluyor. O gün akşam samimi bir muhabbet dönüyor. Herkes şey moduna giriyor. Ha iyi tamam, demek ki hala arkadaşmışız. Bir ilişkimiz varmış yani. Sonra bir 3 ay bir daha kimse birbirine bir şey yazmıyor. 3 ay sonra ne yaptın ya falan diye biri diğerine yazıyor. Tekrar bir muhabbet oluyor ve sonra bir daha hiç kimse birbirine bir şey yazmıyor. Yani karşılıklı ghostlama, karşılıklı eritme aslında bu. Yani hani senden bir olmaz ama arada bir yokluyorum seni. Çünkü şey, yazacak kimsem kalmadı şu an. Sana <laughs> yazıyorum. Bunun karı kız takipleyen ben nasıl buraya geldik hiçbir fikrim yok.
Sen de herhalde karı kız da herhalde o takip ghostladığın kişi.
<laughs> Ben yapmadım.
<laughs>
Yani
Ben yapma, sesi çatalları.
<laughs> Başkaları yaptı.
<laughs> Take varmış son olarak.
Göt takip mi?
İlgilenmeyen, önemsemeyen. Bu ghostlayanın şeyi mi? Bir tık yumuşağı mı oluyor yani? Yani ne bileyim.
Hayır, bu var ama umurunda değil.
He. Bu çok kötü ya. Bu hani
Bir nevi narsistin biriyle birliktesin gibi bir.
bunlar bir tür toplumsal sözleşme çıktıları ya. Aşağıda kitap var diye aklıma geldi bu arada. <laughs> Bunlar sözleşmeye ters şeyler. Bunları yapmayın. Yani sonuçta ortalama 60-70 yıl yaşayacaksınız şu dünyada. Bunları yaparak vakit kaybetmeyin. Kimseye de vakit kaybettirmeyin en azından. Gene bir tweet var önümde. Demiş ki yengenizle aynı iş yerinde çalışıyoruz. Aramız bir ufak bozulunca Ali Bey diye hitap ediyor. Ali Bey'ini yerim diyorum. Hiçbir şeyimi yiyemezsiniz Ali Bey diyor. <laughs> Hayır, çok fantezik bir diyaloğu inanılmaz bir iş lisanına çevirmek muazzam bir yetenek bence. Hiçbir şeyimi yiyemezsiniz Ali Bey. <laughs> Benim kafa aynen böyle çalışıyor demiş. Altta bir yazı var bir görsel içerisinde. Kıskancımdır fakat bir kız sevgilime temas edebiliyorsa sevgilimden yüz bulduğu içindir. O yüzden bye bye aşko.
Aa.
Temas türleri çok fazla. Yani gelip <laughs>
Nasıl bir temas?
<laughs> Nasıl bir temas olduğuna bağlı. Yani belki de kafes dövüşü yapıyorlar. Michio Kaku'nun bir şeyinde, belgeselinde şey görmüştüm. Michio Kaku bir fizikçiydi yanlış hatırlamıyorsam. Kuantumla falan da uğraşıyor. Atom altı meselelerden falan bahsediyordu. Şey diyor işte atom çekirdeğiyle elektronlar arasındaki mesafe o kadar fazla ki aslında bizim reel olarak temas dediğimiz şey <laughs> atomların birbirini itmesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla da mutlak temas diye bir şey yok. Çünkü atomların çekirdekleriyle elektronları arasında devasa bir boşluk var. Yani aslında...
Sen şimdi milletin karısını kızını elleyip bunu mu bahane sunacaksın? <laughs>
<laughs> Abi <laughs> Abi adam bilimsel olarak açıklamış.
Adama sopalarla gelmiş.
Yani bence gayet geçerli bir sebep.
Yani şu an tekniken Yağız'la ben kalkıp senin ağzını burnunu kırsak sana hiç dokunmamış bile oluyoruz.
Teknik olarak.
Ama peki diğer taraftan düşün. Senin sevgiline herhangi bir erkek dokunuyor.
Nasıl dokunuyor? Önemli olan o. <laughs> Yani ne yapıyor abi? <laughs> Tamam. Dokunmasın.
Evet,
Hiçbir şekilde.
Katıldın mı?
atom altına falan geçtin yani sen o fight stance'le.
Yani
Step by step mahvettim adamı.
<laughs> aslında şey yani böyle modern bir mağara adamı olmaya çalışıyorum şu an burada.
Okeymişim falan.
Yani sonuçta arkadaşça dokunabilir. Yani arkadaş yani
Ama düşün. Sevgilinle yürüyor. Bunun farkındasın sen ama sevgilin farkında değil ve çocuğun her hareketini arkadaşça sanıyor.
ha
Sevgilin malmış yani.
sevgilim malmış bu konuda, evet. Orada işte farklı parametreler giriyor devreye. Ne yazık ki okey o zaman olmaz yani.
Tamam, burada da aynı durum. Karşı taraf izin verdiği sürece sana biri temas edebilir. Yani birisi ayarlayabilir veriyor.
Ama sevgilim mal olduğu için onun izin boyutunu anlayamıyor. Yani evet. O zaman müdahale etmek gerekir kibarca. Diğer posta geçelim. Biri tweet atmış, demiş ki ilişki istemiyorum ama birinden hoşlanmak aşırı eğlenceli değil mi ya? Özellikle o hakkında hiçbir şey bilmeyip tanımaya çalıştığım dönem. Evet. <laughs> Sonrasında işin b***u çıkıyor çünkü. Normalleşiyor her şey. Yani biriyle tanışmak bir noktada dünyayı yeniden yorumlamak gibi bir şey ya. Sonrasında onunla aynı bağlamın çerçevesinde kaldığın zaman olaylar banalleşmeye başlıyor. Bilmiyorum, en azından benim anlayışım bu. Kafam da çok çabuk değişiyor bu arada. Yani 1,5-2 yıl öncesinde bunu düşünmüyordum. Deneyimle alakalı bir şey ya da sanırım yaşantıyla alakalı, yaşamakla alakalı bir şey bu. Hakuna Matata.
Astroloji bağımlısı kız ve yalnızca kızın bağımlısı erkek, işte mükemmel ilişki. Ama erkeğin bilimsel bir şeyle uğraşmıyor olması lazım ki kanser olmasın. <laughs>
<laughs>
Yani her gün tartışmaları düşünsene. Yavrum bunlar gerçek değil ya. <laughs> Evet, bir tweet daha var. Gece gece aklıma geldi. Karşımda Barbara Palvin bile olsa seni seçerim. O sadece gözümü doyurur, içim sensiz dolmaz diyen eski sevgilim beni Özbek eskortla aldatmak için <laughs> 150 TL ödeme yapmıştı. Yani sıralama Özbek eskort büyüktür Çingene ben büyüktür Barbara <laughs> şey.
Doğru.
Yani zaten falso şeyden başlamıyor mu? Barbara Palvin bile karşımda olsa yine seni seçerim demek. Niye böyle bir kıyas yapma ihtiyacı duyuyorsunuz ki? Yakın arkadaşımın flörtü memlekete Urfa. Gidince mesajlara cevap vermemeye başlamıştı. <laughs> Kesin sözlendi diye dalga geçiyordum. Sözlenmiş.
Ah!
Böyle otogardan böyle alnından öperek uğurluyorsun.
Başka biri öpüyor indiği yerde.
<laughs> Diye yavuklu musun sen benim diye yolluyorsun. <laughs> 2 gün sonra düğün davetiyesi geliyor. Lan bu ne? <laughs> Ana! Sevgilim Bodrum'a tatile gitti. Bazen şarjı bitiyor. 5 saat cevap vermiyor. Bir de tüm gün yüzdüğü için hemen uykusu geliyor. Bir tanem kıyamam. Ama ne güzel tatil yapıyor. Oh. <laughs> Dünya işte böyle temiz kalplilerin hatırına dönüyor hala. <laughs> Gelecekteki karıma öyle bir sahip çıkacağım ki uykuda boşluğa düşer gibi olduğunda bile benim tutacağımı bilecek. Ama mesela sabah bir uyanıyorsun yataktan düşmüş yerde belini kırmış yatıyor. <laughs>
Ölmüş mü?
Ben mesela düştüm bir kere yataktan.
İyi ki hayattasın.
<laughs> Kimse de tutmadı yani. Kendi çabalarımla <laughs> 3 gün sonra kalkabildim. <laughs> Bir diyalog var. WhatsApp diyaloğu. Kalbim diye kaydedilmiş bir kişi şöyle yazıyor. Aşkım ojenin kapağı açılmıyor. İşten erken çıkamaz mısın ya? Hemen sürmek istiyorum. <laughs> Alıntılanmış ve şöyle deniyor. Patron ben bugün erken çıkabilir miyim? Evden aradılar da acil bir durum varmış. Oje kapağı açmak zor bir iş arkadaş. Yeterli ekipmanınız yoksa açamıyorsunuz.
Ya sen bugün şahit oldun bu duruma.
Evet. Kokusunu sevdiğim için bu arada. Yani <laughs> bu ayrıntıyı vermem lazım. Erkekler aşık olma işini çok abartıyor ya. 19 yaşında aşık olmuşlar mesela. Anlatırken hemen tribe girip Esat Ç gibi uzaklara dalıyorlar. Kadınlar 19 yaş aşklarını şöyle hatırlıyor. Hani benim bir mal vardı ya.
<laughs> Doğru bu arada.
Orada gözüm
Bizim midemizde uçabilecek tek kelebek, kelebek makarna. Onlara da zam geldi bu arada.
Kelebeğe mi spesifik olarak?
Uçalım.
Yoksa bütün makarna?
Yok, makarnalara yani.
Tamam.
Ya kelebeğe zam gelmiş.
Spesifik kelime.
<laughs>
Kelebek değerlendi arkadaş.
Kelebeğe yatırın. Evliliğin 16. ayı kahvaltıda Tom ve Jerry izliyoruz. Güzel etkinlik ama niye 16 aydır sayıyorsunuz ki? <laughs> Ya bir noktada saymayı bırakmanız lazım değil mi?
Yıldan sonra bırakılması gerekiyor bence.
Ya ben 15. günde saymayı bırakırım. <laughs> Ama Tom ve Jerry güzel etkinlik yani. Seyredilir. Bir tweet alıntısı var. Korkunç bir şey var. Diyalog var aşağısında. Sene 2012 yapmamız gereken bir görev vardı ve yerine getirdik demişler alıntıda. Öpçük. O zaman ben sana. Korkunç bir diyalog var. Day İlker, ha yok. Ay İlker'miş o. XD gel çıkak olmaz. Neden? Ben Gözde'yle çıkıyorum. <laughs> Gözde kaya ama istersin 2 dakika ayrılayım. Ne? <laughs> Lan bu ne?
Ne lan?
<laughs> Nasıl bir hikayesi var önümüzde acaba? Seviyorsan ayrılma. Ya ben seni seviyorum. Kimseyle çıkmazdım. Kız da güzeldi ama sen de senin kadar değil. Çıkayım dedim. Hemen mesaj atıyorum. Ben ayrıldım diye. Kendin bilirsin. Attım bile. Şimdi ne olacak? Ne olacak? KB etmeyeceksin boss. Türkçesi de yok ki bunların. <laughs> İki tane Rus'un <laughs> Gana'da yaptığı diyaloğu okumaya çalışıyorum sabahtan beri. Edeceğim. Benimle çıkra mısın? Evet. Canım ben bakkala gidiyorum geleceğim. Öptüm seni seviyorum.
Bu bakkala ne ara geldik lan?
Niye bakkala gidiyorsun ki hemen şimdi? Kızla Çengelköy'de buluşacağız lan, temiz çıkak yanına dedim, bir duş aldım vardım oturdum. Mustafa başka masaya geçelim mi buradan dalan banyo sabunu gibi bir şey kokuyor diyor. Türkçesi yok. Dalan banyo sabunu diye bir şey mi var? Hacı Şakir'in çakması mı?
Hadi Şakir gibi. Aynen.
Ha, Üzücü ya.
Yazık çocuklar.
Kendiniz olarak gidin. <laughs> Ne bileyim böyle Hindistan'da bir tapınakta 10 yıl kalıp yıkanmadıysanız o halde gelin <laughs> mesela. Ki toplum içerisindeki konumunuz hemen belirginleşsin. Sonradan şok yaratabiliyor çünkü böyle şeyler. Sevgilimi durmaksızın ısırmam gerekiyor çünkü bir istiyorum, iki göz hakkı diye bir şey var. Üç çok lezzetli gözükmeseymiş. Galiba bu ablamız bir pitbull. <laughs>
Bu ablamız Nova.
<laughs> Bu
Yani güzel gibi aslında bir tık daha hani sürekli.
biraz ponçik.
Ama oyun ısırığıysa güzel. <laughs>
Göz bakarlar.
Manita 2 dakika geç cevap verince benim tripler bir görsel var. Aşkım hayırdır sıkıldın mı benden? Bu arada insanların birbirinden sıkılması doğal bir şey arkadaşlar. Yani aşırı yoğun iletişim bazen olayları bitirebiliyor. O yüzden yani tabii ki de belli bir gündelik rutine indirgemeyin ama iletişim kurmanın niteliklisi ve niteliksizi var. Nitelikli iletişim kurun bence. Çünkü ben yapmadım. Atladı hepsi yani. <laughs> Tecrübe konuşuyor, tecrübe. Beraber iglo yaptığın kızla nasıl tanışamadın? Bu gece beraber iglo yaptığımız kız, sen bunu beğen, ben seni bulurum, gizli olsun. Gerçekten nasıl tanışamadın? İglo yapmışsın. Gir içinde yaşa yani. <laughs> Yeni nesil bilmiyor galiba. Ben de bilmiyorum ama yeni nesil benden daha çok bilmiyor. Yani en azından şey deme diyemedim. Adın ne? Yani çok basit bir soru. Adın ne? Beraber iglo yapıyorsun. Orada derin bir matematik dönüyor. Buz küplerini kesiyorsun, ediyorsun falan. Korkunç bir mimari ve mühendislik şeyi var.
Ustalar sarı kulay.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu noktada neden iglo yaptıklarını kimse <laughs> sorgulamayacak mı?
Kar yağmış, iglo yapmışlar. Kardan adam yapmak çok banal gelmiş. Bence güzel bir fikir iglo yapmak. <laughs> Bir diyalog var önümde. <laughs> Çok erotik başlayıp çok tam bir şekilde biten bir sexting sanırım. Sen sokuyorsun beni duşa, <laughs> yıkamaya başlıyorsun. <laughs> Ben duşta oturmuşum, arkam dönük. <laughs> Maşrafayla kafasına vurduğu an geliyor aklıma. <laughs> Hareket etme be. Sen sırtımı yıkıyorsun. Diyorsun kalk önünü dön, bacaklarını yıkayayım. Ve beklenen cevap gelmiş. Felçli yıkıyorum sanki diye. <laughs> Ya salak mısın diye şey yapmış da. Yani
Çocuk çok realist bakmış yani. Ya da kız.
bazen de çok gerçekçi olmamak <laughs> gerekiyor. Yapmayın. <laughs> De niye girdin oturuyorsun duşun içinde sen de? <laughs> Hanım beni bir kesene ya. <laughs> Bekliyor böyle duşun içinde. <laughs> Fotoğraf yollamış. Dudağım alerji oldu. Doktora gidip geldik demiş. Ben öpersem geçer vallahi demiş öbürü de. Niye ağzından antibiyotik mi salgılanıyor? Hayır, aşkı biyotik salgılanıyor. Kustum. Sonuç, iki kişi de uçuk. <laughs> Kanamalı iltihap falan. <laughs> Dudak kanseri, dil kanseri. Ben niye bu kadar korkunç bir tablo çizdim ki kafamda? <laughs> Yani AIDS falan. <laughs> Çürüyorsun canlı canlı falan. Ne? Biri dudaktan öptü diye seni. Bitmiş. Postlar bitmiş.
Tebrik ederiz.
Ben de bitti. Muhtemelen 200 kilometre maraton koşsam bu kadar yorulmazdım. Bir yerde kalbim patlar ölürdüm. Ama hala hayattayım. Kapanış <laughs> konuşması. <laughs> Kanalımıza <laughs> abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tatlı rüyalar.
Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın desene.
Tamam, kapat.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Hepiniz. Bye.